Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında lenfatik sistem serimizin yedinci videosu olan alt ekstremite lenf drenajında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Alt ekstremitenin lenf drenajını yüzeyel ve derin olmak üzere iki bölüme ayırıyoruz. Önce yüzeyel bölgenin lenf drenajını konuşalım. Alt ekstremitenin yüzeyel lenfatik damarları vena saphena magna ve vena saphena parva'ya eşlik ederler. Medial grup lenf damarları vena saphena magna'ya eşlik eder. Medial grup lenf damarları alt ekstremitenin lenfatik akımının yüzde sekseninden sorumludurlar. Fascia subcutanea'da bulunurlar. Ayak sırtının medial yani tibia kemiğinin bulunduğu tarafından başlarlar. Malleolus medialis'in önünden ve arkasından yukarı doğru vena saphena magna ile beraber devam ederler. Vena saphena magna eşlik eden bu lenf damarlarının çoğu nodi lenfatici inguinalis superficialis'te sonlanır. Az bir kısmı ise nodi lenfatici inguinalis profundi'ye direne olurlar. Şöyle şekil üzerine gösterecek olursak vena saphena magna'ya eşlik eden yüzeyel bölgenin lateral grup lenf damarlarının büyük bir çoğunluğu nodi lenfatici inguinalis superficialis'te, az bir kısmı ise nodi lenfatici inguinalis profundi'de sonlanır. Lenfaden maketinde elli dört numarayla nodi lenfatici inguinalis superficialis, elli beş numarayla ise nodi lenfatici inguinalis profundus'u görüyoruz. Nodi lenfatici inguinalis superficialis'ten başlayan efferent lenf damarlarının büyük bir bölümü de nodi lenfatici iliaca interna'ya direne olurlar. Evet. Nodi inguinalis superficialis ve nodi inguinalis profundi'den gelen lenf damarları da nodi iliaci, nodi lenfatici iliaci externa'ya direne olurlar. Alt ekstremitenin yüzeyel bölgesinin posterior grup lenf damarları da vena saphena parva'ya eşlik ederler. Bacağın arkasından yukarı doğru yükselen bu lenf damarları fossa poplitea'ya geldiğinde fossa poplitea içinde bulunan nodi lenfatici poplitea'ya lenfasını bırakır.
Şimdi fossa poplitea bölgesinde altı yedi adet küçük lenf nodları vardır. Bunlar da kendi arasında ikiye ayrılır. Nodi lenfasi poplitea superficialis ve nodi lenfasi poplitea profundi. Nodi lenfasi poplitea superficialisler vena saphena parva'nın son bölüm yakınlarında ve fascia poplitea'nın hemen altında bulunurlar. Nodi lenfasi poplitea profundi ise popliteal damarların yan tarafında bulunur. Yüzeyel grup lenf damarlarının posterior olanları vena saphena parva'ya eşlik eder. Bu lenf damarları nodi lenfasi poplitea lenfasını dren eder. O da lenfasını nodi lenfasi inguinalis profundi'ye, o da sonuçta nodi lenfasi iliaca externa'ya gelir. Dolayısıyla yüzeyel bölgenin tüm lenfası nodi lenfasi iliaca externa'ya gelir. Alt ekstremitenin derin bölgesinin lenf drenajı. Buradaki lenf damarları arteria tibialis anterior, arteria tibialis posterior ve arteria fibularis ile birlikte yan yana bulunurlar. Her bir arterin yanında iki veya üç adet lenf damarı bulunur. Bu lenf damarları fossa poplitea'da derinde bulunan iki grup halinde bulunan nod lenfasisi popliteaslere direne olurlar. Bacağın derin lenfatik damarları derin venlere eşlik ederek nod lenfasi poplitea'ya direne olurlar. Nod lenfasi poplitea'dan gelen lenfanın büyük bir bölümü derin lenfatik damarlar boyunca yukarı çıkarak nod lenfasi inguinalis profundi'ye direne olurlar. Nod lenfasi inguinalis profundi'den gelen efferent lenf damarları ise lenfasını nod lenfasi iliaca externa'ya direne eder. Şöyle bakacak olursak alt ekstremitenin tüm yüzeyel ve derin bölgesinden gelen lenfa nod lenfasi iliaca externa'ya direne olur. Derinden gelen lenf damarları önce fossa poplitea'da bulunan lenf nodlarına, sonra oradan da inguinal bölgede bulunan e, nod lenfasi inguinalis profundi'ye, sonra daha sonra da buradaki lenf damarları çıkan efferent lenf damarları da nod lenfasi iliaca externa'ya direne olurlar. Bu videoların hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar alt ekstremite lenf drenajı videosu burada nihayet ermiştir. Başka bir videoda tekrar sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.